Merhaba Gizem. Bugün sana e, fiiller konusuna e, anlatacağım. Giriş yapacağız öncelikle. E, ben burada not üzerine anlatacağım. Sen de e, kendi notlarını takip edersin benim video anlatımı. Şimdi hemen başlayalım. Fiiller deyince, fiiller iş, oluş, hareket bildiren e, bir kelime türüdür. E, zaten eskiden beri biliyoruz e, bir kelimenin fiil soylumu ya da isim soylumu olduğunu nasıl ayıracağız? Makmek getirdiğimizde, yani mastar ek getirdiğimizde anlamlı oluyorsa bu fiildir. Anlamlı olmuyorsa isim soylu bir sözcüktür. Burası tamam. Fiiller anlam bakımından üçe ayrılır. İş kılış fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri. İş kılış fiilleri e, yaptığımız işten etkilenen bir nesne vardır. Yani bizim yaptığımız iş bir şeyi etkiliyor demektir. Mesela örnek verelim. Soru çözmek. Soru çözmek, e, çözmek fiili burada iş kılış fiildir. Çünkü yaptığımız işten etkilenen bir nesnemiz var. Peki durum fiillerimiz ne? Durum fiilleri e, yaptığımız işten etkilenen bir nesne yoktur. Koşmak, uyumak e, gibi fiillerdir. Peki nasıl ayıracağız hocam? Şöyle ayıracağız. E, iş kılış fiilleri e, ni bulmak için öncesine onu kelimesini getiririz. Eğer anlamlı oluyorsa orada iş kılış fiili var demektir. Ya da o, o fiil iş kılış fiildir. Anlamlı olmuyorsa onu kelimesini getirdiğimizde orada <coughs> o durum fiildir. Örnek verelim. Mesela onu uyumak diyemiyoruz ama onu çözmek diyebiliyoruz. Oluş fiilleri ise gerçekleşmesi için belli bir zamana ihtiyaç duyduğumuz fiillerdir. Örneğin büyümek, e, zayıflamak, şişmanlamak, e, uzamak veya sararmak, solmak gibi bu kelimelerin gerçekleşmesi için belli bir zamana ihtiyaç var. Örneğin sonbaharda yapraklar birden sararmaz. Belli bir zamana ihtiyacı vardır. Veya bahar geldi, yeşermek, yapraklar yeşerdi. Yeşerme işi birden olmaz, yavaş yavaş. Veya zayıflama. Birden insan zayıflamaz. Bunlara ne diyoruz? Oluş fiilleri diyoruz. O zaman e, fiiller anlam bakımından üçe ayrılır. İş kılış fiilleri, durum fiilleri ve anlam fiilleri. Burası tamam. Geldik e, fiil kiplerimize. Fiil kipleri deyince iki tür fiil kipimiz var. Haber kipleri, dilek kipleri. Burada en önemli dikkat edeceğim husus, haber kipleri de zaman anlamı vardır. Dilek kiplerine zaman anlamı yoktur. Bunu iyi ayıralım lütfen. Haber kiplerine zaman anlamı vardır. Dilek kiplerine zaman anlamı yoktur. Peki e, söyleyelim. Ben hep şöyle kodluyorum. Sağ elimizde beş tane haber kipimiz var.
Görülen geçmiş zaman dı di, öğrenilen geçmiş zaman mış miş, şimdiki zaman yor ve bir tane daha eki var makta mekte. Geniş zaman r, ar, er, gelecek zaman acak, ecek. Sol elimizde dört tane dilek kipimiz var. Bunlar neler? Gereklilik kipi, malı meli, istek kipi, a, e ya da ayı, alı melim. E, dilek şart, e, şart kipimiz sa, se, emir kipi, emrin de kip eki yoktur. Bak emir kipi vardır ama kip eki yoktur. Bu kip eklerini adımız gibi bileceğiz. Çünkü bu kip ekleri bize fiil çekiminde lazım olacak veya ilk fiilin görevlerinde bu e, fiil kipleri bize lazım olacak. Tekrar edelim. Sağ elimizde beş tane haber kipimiz var. Sol elimizde dört tane dilek kipimiz var. Haber kipi ile dilek kipini ayıran en önemli özellik ise e, nedir? En önemli özellik e, haber kiplerine zaman anlamı vardır. Dilek kiplerine zaman anlamı yoktur. Mesela bir fiil düşünelim. E, çalışmak fiili, çalıştım, çalışmışım, çalışıyorum, çalışırım, çalış, e, çalışacağım. Bak hepsine zaman anlamı var. Ama çalışmalıyım, çalışayım, çalışsam, çalış. Bak bunlarda zaman anlamı yok. Haber kipiyle dilek kipinin temel farkı burada bu. Geldik fiillerde olumsuzluğa. Fiillerde olumsuzluk nasıl yapılır? Ma m eki ile yapılır. Mantığı şu ya da şöyle e, sıralıyoruz. Fiil, önce fiil gelecek, sonra olumsuzluk eki, sonra kip ve kişi eki gelecek. E, mesela bütün zamanlarda söyleyelim. Gelmemişsin, gelmedin, gelmiyorum. Burada mesela darlaşma var. E, gelmeyeceğim, gelmem, gelmezsin, e, gelmeyelim, gelmesen, gelmemeli, gelme. Gördüğümüz üzere bütün fiillerde olumsuzluk mame ile yapılıyor. Ee, ve son bir şey fiillerle ilgili burada. Fiillerde zaman anlam kayması. Bir fiil kipinin kendi anlamının dışında başka bir zaman anlamında kullanılmasına fiillerde zaman ya da anlam kayması diyoruz. Nasıl oluyor hocam? Şöyle, ee, yarın İstanbul'a uçuyorum. Yor kipini kullandık ama aslında kastettiğimiz ne? Gelecek zaman kipi. Burada işte fiilde zaman kayması ya da anlam kayması oluyor. Ya da mesela e, klasik bir örnek. Nasrettin Hoca bir gün eşeğine biner. Geniş zamanı kullandık ama kastettiğimiz ne burada? Bizim burada kastettiğimiz Nasrettin Hoca bir gün eşeğine binmiş olacakmışmışı kastediyoruz. Veya buradaki örneğimize bakalım. Hafta sonları evinde oturup kitap okuyor. Yor geniş zamanı kullandı ama kastettiği ne?
E, pardon, yor gel, e, şimdiki zamanı kullandı ama kastettiği ne? Geniş zaman. Hafta sonları evinde kitap okur anlamında kullanıldı. O zaman toparlayalım. Fiillerde anlam kayması e, nasıl oluyor? Bir fiilin kendi kip anlamının dışında başka bir anlamda kullanılmasına fiilde anlam kayması diyoruz. Burada şimdi e, bitireceğim. Bir sonraki videoda e, ek fiillere bakacağız seninle.